Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz vatandaşlarım, Selimiye Anılar kitabımızdan yine önemli bir anı. Bir Bulgar papazı ile bizim bir muhterem hoca efendi İstanbul'da karşılaşıyorlar. Hoca efendi çok güzel Bulgarca biliyor. Bulgar papazı da çok güzel Türkçe biliyor. Evet. Bunlar sohbet ederlerken bir ara Balkan Savaşı'ndan konu oluyor. Bizim hoca efendi Bulgar papazına diyor ki, Edirne beş altı defa düşman gördü savaşlarda, çeşitli tarihlerde. Fakat bin dokuz yüz on ikide Bulgarlar ile yapılan savaşta Bulgarlar Edirne halkına çoluk, çocuk, kadın, erkek, yaşlı, sakat demeden çok zulmettiler deyince Bulgar papazı hayır hoca efendi, sizin halkınıza zulmeden Bulgar askerleri değil, sizin neslinizden gelen, affedersin, gayrimeşru piç dedikleriniz, affedersiniz, çocuklar asker oldular, onlar size zulmettiler diyor. Hoca efendi nasıl yani diyor. Nasıl, ne demek istiyorsun deyince Bulgar papazı gülerek diyor ki, hoca efendi, Osmanlılar Balkanlarda beş yüz otuz yıl kaldılar. üç yüz yıl öncesinde, üç yüz, üç yüz yılda Osmanlılar o kadar dürüst davrandılar ki Osmanlıların doğruluklarından, dürüstlüklerinden, mertliklerinden dolayı birçok Bulgarlar da Müslüman oldular. Onların örf adetlerine, dürüstlüklerine hayran kalarak, dinlerine hayran kalarak. Fakat son yüz otuz yılda Osmanlı nesli bozuldu Balkanlarda. Başladılar Hristiyan kızlarıyla evlenme, haram, helal ayırmaz oldular. Fuhşiyatlar meydana geldi. Bunlardan dolayı piç dediğiniz, affedersiniz, nesil meydana geldi. Bu nesil büyüdü, Bulgar askeri oldu bunlar. Yani Bulgarlar sahip oldu tabii çocuklara. Bulgar askerleri Balkan Savaşı'nda size zulmedenler Ases Bulgar askerleri değil, sizin bozulan nesilinizden gelen askerlerdi size zulmedenler diyor. Böyle söylüyor papaz ve doğrudur. Böyle de oluyor yani. Ortam bozulunca, nesil bozulunca her felaket meydanı sarar. Allah o günleri göstermesin. Vatanımızı, milletimizi, devletimizi korusun. Aziz vatandaşlarım, günümüz iki bin yirmi iki ortamı görüyoruz. Ortamda Allah muhafaza gençlerde ahlaki bozulmalar meydana geliyor. Bu çok önemli. Devlet önlem almalıdır gereken tedbirlerle. Ha, ahlaki bozuntu önlenmezse felaketler bir bir üstüne gelir. Allah korusun vatanımızı, milletimizi, devletimizi. Bu önemli anıyı vatanıma, milletime, bilhassa gençlere hediye ediyorum, armağan ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.